14. sorumuz. AB doğru parçası yarıçapı kök 12 cm olan, kök 12 demek 2 kök 3. Bowling topunun merkezinden geçmektedir. Evet, şuradayız. Bu top bu noktadan atılınca kendi etrafında 70 tur dönüyor ve doğrusal bir yol izleyerek 70 tur attık. Doğrusal bir yol izleyerek ilk labuda çarpıyor. Buna göre AB doğru parçasının ile ilk labut arasındaki mesafe metre cinsinden hangi tam sayılar arasındandır ne diye sormuş. Şimdi bu aradaki mesafeyi sormuş kısacası bize. Bu top bir tur attığın yol aldığında çevresi kadar yol alacaktır. Yukarıda vermiş zaten bize. O halde bunun çevresi 2 çarpı 3 çarpı R'miz de 2 kök 3 demiştik. Buradan 12 kök 3 olur. Yani bir tur atarsak. Bu 70 tur atacakmış. 70 ile çarparsak o da 840 kök 3 olur. Bu yanlış, dikkat edelim, santimetre oluyor. Bize bunu metre olarak sormuştu. O halde bunu metreye çevirelim. 8, 2 basamak kaydırırsam 8,4 kök 3 olur. Şimdi bunun yaklaşık değerini bulmak istersek arkadaşlar 8 kök 3 diye düşünelim önce. 8 kere 8 64, 64 çarpı 3 192'den büyük olacak. Kök 192'den. Dolayısıyla bizim için 13 olamaz yani. Çünkü bu 169'dan büyük. Şimdi bir de bunu 9 kök 3 olarak düşünelim. 9 kök 3 dersem 9 kere 9 81, 81 çarpı 3 de 243. Bu da 16'dan yine küçük olacak yani. Dolayısıyla bizim için arkadaşlar 16'dan küçük bir değer ne var tam sayı olarak burada? Bir 15 var. 13'ten büyük burada 14 var. Dolayısıyla bizim için 14 ile 15 arasında oluyor. Doğru cevap Bursa diyoruz.